Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. altı numaralı Girl of Goddess çıkışta dört boy kadar gecikti. İç kulvardan dört numaralı Yele Dilo, dış kulvardan beş numaralı Fast and Clever öne atak yaptı. Bu iki safkanın bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Madame Imposter üçüncülükte, bir boy kadar geride iç kulvarda iki numaralı Espoli. Bu safkanların dört beş boy kadar gerisinde altı numaralı Girl of Goddess atak yaptı. Onların iki boy kadar gerisinde içeride bir numaralı Arsenal, dışında üç numaralı Running Step sırasıyla viraj dönülmek üzere. Virajı yarım boy farkla beş numaralı Fast and Clever önde döndü. İkincilikte dört numaralı Yele Dilo var. Bu safkanların dört boy kadar gerisinde. Üçüncülükte sekiz numaralı Madame Imposter sırasıyla son üç yüz metreye girildi. beş numaralı Fast and Clever az farklı önde fakat dört numaralı Yele Dilo mücadeleden kopmuyor. Bu iki safkanın dört boy kadar gerisinden şimdi üçüncülüğe altı numaralı Girl of Goddess sokuldu. beş numaralı Fast and Clever şimdi farkı netleştirdi. iki boy farklı önde. Daha geriden dört numaralı Yele Dilo, altı numaralı Girl of Goddess atak yapmaya çalışıyor. beş numaralı Fast and Clever kazanıyor yarışı. altı numaralı Girl of Goddess koşunun ikincisi oldu. bir numaralı Arsenal ve dört numaralı Yele Dilo arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kalırken iki numaralı Espoli de yarışı beşinci tamamladı. beş numaralı Fast and Clever Mustafa Çiçek'le kazandı.